Azrail'i gördükleri için yüzlerinde bir değişiklik oluyor mu?
Bir doktor arkadaşımızın gerçek yaşamış olduğu bir anısı var. Akciğer kanseri bir hanım hastası var. Doktor çok imanlı, ihlaslı, maneviyatına çok düşkün bir doktor gerçekten. Hastası da Allah'a karşı çok inancı olmayan, inancı zayıf bir hasta. Sonra bir gün yanına ziyarete gittiğinde siz diyor maneviyatlı, inançlı bir insansınız. Bana ölümden neden hiç bahsetmiyorsunuz diyor. Doktor tabii ki diyor istedikten sonra neden bahsetmeyeyim diyor. Bana diyor Azrail aleyhisselam nasıl görülecek diyor, doktora soruyor. Bence diyor çok yakışıklı gözükecek sana diyor. Bu arada Cenab-ı Hakk'ın bir sözü vardır. Ben kulumun zannı üzereyim. Biz onu nasıl bilirsek öyle muamele görürüz. Kadın o kadar inanmış ki bu söze, ölüm anında doktor maalesef yurt dışında oluyor ve hasta vefat ediyor. Cenazesine katılmak için evine gidiyor. Ölüm anında yanında olan arkadaşı söylüyor. Doktora söyle Azrail söylediğinden daha yakışıklıymış demiş. Ve bu bizzat yaşanmış bir olay.